Akşam olur da bir acı yel eser gönül gönül. Sarar beni bu sevdanın kederi gönül gönül. Geçer gider bir ceylanın hayali gönül gönül. Yıkılır düşer yerlere fidan boylum gönül gönül. Gülmez olsun gözleri sevdan gönül. Bilmez olsun elleri gidenin gönül. Duymaz olsun yüreği gülenin gönül. Susmaz olsun kederi hainin gönül. Gülmez olsun gözleri sevdanın gönül. Bilmez olsun elleri gidenin gönül. Duymaz olsun yüreği gülenin gönül. Susmaz olsun kederi hainin gönül. Dertleri var imiş yarın gönül gönül. Sözleri var imiş yarın gönül gönül. Dilleri var imiş yarın gönül gönül. Vefası var imiş yarın gönül gönül. Kalmaz olsun dermanı sevdanın gönül. Durmaz olsun hicranı sevdanın gönül. Gelmez olsun baharı sevdanın gönül. Olmaz olsun minneti sevdanın gönül. Kalmaz olsun dermanı sevdanın gönül. Durmaz olsun hicranı sevdanın gönül. Gelmez olsun baharı sevdanın gönül. Olmaz olsun minneti sevdanın gönül. Olmaz olsun minneti sevdanın gönül. Ay deli gönül, ay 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 deli gönül.
Virandır yurdun, sesin duymazlar, elin tutmazlar gönül. Yanar da düşersin yerlere gönül. Su verenin yoktur be gönül. Kalmaz olsun dermanı sevdanın gönül. Durmaz olsun hicranı sevdanın gönül. Gelmez olsun baharı sevdanın gönül. Olmaz olsun mihneti sevdanın gönül. Ay deli gönül.